Selamun Aleyküm. Ortalama 7-8 ay önce Bir makine vermiştim Adana'ya arkadaşlar Makinede bazı şeyler değişti Onu Müşterim söylesin Dürüst bir şekilde Ne değişti ne değişmedi diye Makine Performansını Halen kaybetmemiş Hadi hemen tüpünü sarıyorum işlerim. Sardığım makaron elmadır. Videoyu fazla uzatmayacağım. Kendisinden de bir video isteyeceğim. Herkese hayırlı işler dilerim.